Merhaba arkadaşlar. Sevalin Boncuklu İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere açık petrol yazmaya tek sırada ilerleyen ve gördüğünüz üzere gerçekten dolu ve dolu ve şık duran bir modelle geldim. Şu an elimdeyken sizlerle de yapımını böyle ilerlemiş halde paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenip denersiniz hanımlar. Gerçekten siparişte bol bol olan bir model. Şimdiden beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Sizlere teşekkür ediyorum ve de modelime başlıyorum. Şöyle modelimin yakından görüntüsünü göstereyim hanımlar. Tek sırada ilerleyip kirpik ve boncuklarla dolu dolu bir model. Şöyle zaten model kendini gösteriyor. Bu rengi de çok yakıştı. Sade bütün yazmalarınızda kullanabileceğiniz bir model hanımlar. Tek sırada ilerlemesi de bir avantaj. Dolu dolu olması da gerçekten bir avantaj. Evet, modelimize başlarken hanımlar bir zürafa oluşturuyoruz. İçerisine batıyoruz. Hemen şöyle iki adet kanat oluşturuyoruz. Başlangıç kısmını göstermeyeceğim çünkü anlaşılmayacak bir başlangıç değil. Kanadımın bir tanesini önceden yapmıştım. Şimdi ikincisini de devam edelim. Şu şekilde yani başlangıç kısmımız bir zürafanın içerisine iki adet kanat oluşturuyoruz hanımlar. 3 zürafa boşluk bırakıyorum. Dördüncü zürafamdan tekrar dönüyorum. Zürafalarınızın sıklığına ve seyrekliğine göre bu ara kısımları ayarlayabilirsiniz hanımlar. Şöyle dördüncü zürafaya döndüm. İçerisine bir kirpik oluşturdum. Kirpiğimin içerisine dönüyorum. Bir adet boncuk takıyorum. Boncuklu olarak bir önceki kanadımın tepe noktasına dönüyorum. Bakın burada şöyle hafif bir pay bıraktım hanımlar. Tekrar 3 boncuk takıyorum.
Taktığım bu 3 adet boncuğu hemen alttaki bir boncuğumun sağ kısmına batarak sabitliyorum. Yine bu boncukları da hafif hareket halinde bırakıyorum hanımlar ki aralara işlem uyguladığımız için kolaylık olsun diye. Bu şekilde sabitledim. Ben hemen şu alttaki boncuğun içerisinden karşı kısma geçiyorum. Buraya tekrar geçince hemen boncuğun ön kısmına ipimi bir sabitliyorum. Dilerseniz boncuktan geçmeden boncukların üzerine zürafalar yaparak da geriye doğru dönebilirsiniz hanımlar. Hemen şimdi ilk boncuğumun üzerine ufak bir zürafa oluşturuyorum. Zürafanın içerisine tekrar dönüyorum. Buraya 3-4 adet kirpik yapıyoruz hanımlar. Dolu dolu seviyorsanız alttaki zürafa boyutunu ona göre ayarlayarak 4 adet kirpikle doldurabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Veya da elinizden nasıl düşüyorsa hanımlar 3'er 4'er adet ayarlayabilirsiniz kirpiklerinizi. Bakın şu şekilde 4 adet kirpik yaptım. Şimdi sıradaki boncuğumun üzerine bir zürafa oluşturuyorum. Bu şekilde tekrar zürafanın içerisine dönüyorum. Gene aynı şekilde de bu kısmı kirpiklerle dolduruyorum. 90 santimlik yazmalarda da tercih edebileceğiniz bir model. Sade yazmalarda da tercih edebilirsiniz hanımlar. Bakın gene 4 adet kirpiklerimi tamamladım. Son boncuğumun üzerine de zürafamı, gözeneğimi oluşturuyorum. Tekrar içerisine dönerek buraya da 4 adet kirpiğimi yapıyorum.
Kirpiklerimi tamamladım hanımlar. Buradan aşağıdaki zürafama iniyorum. Hemen bir kirpik oluşturarak buraya bir kanat yapıyorum. Tekrar içerisine batıyorum. Bu boyutlar hanımlar istediğiniz yüksekliğe göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle tekrar 3 zürafa boşluk bırakıyorum. Ara kısımda sadece boncuklu alanı yapacağız. 4 zürafa ilerledim. 4. zürafanın içerisine dönüyorum. Bir kirpik oluşturuyorum. Kirpiğimin içerisine batıyorum. Bir adet boncuk takıyorum. Boncuğumu taktım hanımlar. Bir önceki kanadıma dönüyorum. 3 adet boncuk takıyorum. 3 adet boncuğumu hemen gene alttaki boncuğumun sağ kısmına batarak sabitliyorum hanımlar. Burası sade boncuklu olduğu için tekrar buradan aşağıya iniyorum. Yine buraya da bir adet kanadımı oluşturuyorum. Artık bu şekilde ilerleyeceğiz. İlk başta başladığımız gibi bir kirpikli bir sade boncuk şeklinde modelimiz aynen ilerliyor. Oldukça tercih edilen bir model. Umarım sizler de denersiniz hanımlar.
Yazmanın rengi de gerçekten bu modele çok yakıştı. Şöyle başlangıç kısmından göstermek istiyorum. Evet, bugünkü modelim bu şekildeydi hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.